Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Başbakanlık değil, Cumhurbaşkanlığı kalktı. 16 Nisan 2017 Anayasa Değişikliği referandumundan sonra başbakanlık sisteminin kaldırıldığı, yerine Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirildiği genel kabul gören bir yaklaşım. Ancak 2018'den bu yana uygulamaya geçen sisteme baktığımızda aslında kalkan başbakanlık değil, Cumhurbaşkanlığı. Tüm Türkiye'yi kucaklayan bir makam olarak toplumca da benimsenen Çankaya Köşkü'nün ruhu artık yok. Bunun yerine parti genel başkanlığının güçlendiricisi olan günlük icraatın siyasetin bir parçası haline gelen en üst makam var. Yakın geçmişten bugüne Cumhurbaşkanlığı bu makama gelenlere göre şekillendi. Kenan Evren 12 Eylül Anayasası'nın halk oyuna sunulmasıyla birlikte Cumhurbaşkanı oldu. Yetkilerini de büyük ölçüde kendisi belirledi. Bir bakıma Evren'in arzularına göre yetki ve sorumluluklar oluştu. Daha sonra siyasetin içinden gelen Turgut Özal ve Süleyman Demirel'e Başbakanlığın icra gücünden sonra Cumhurbaşkanlığı dar geldi. 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer bambaşkaydı. Sezer'in Çankaya Köşkü'ndeki işlevinin en çok %20'si kamuoyu tarafından biliniyor. Sezer'den sonra bu makama oturan Abdullah Gül, Erdoğan Başbakanlığındaki hükümetin hiçbir icraatını geri çevirmedi. 836 kanunun birkaçı dışında tümünü onayladı. Onlar da meclisten aynen geçip tekrar Gül'ün önüne geldi, onay aldı. Gül'den sonrası Erdoğan. Gelinen noktada Erdoğan tüm yetkileri elinde topladı, topladı. Geriye muhatap olacağı bir kurum kalmadı. Her şey kendisi. Nasıl tek ayaklı masa düzgün durmazsa, Erdoğan'ın şahsımlaştırdığı sistem de her yerinden dökülüyor. Her şeyden önce ortada kurallarıyla ve kurumlarıyla işleyen bir yapı kalmadı. Meclis devre dışı kaldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonlarda da görüşülüp genel kurulda son şekli verilen yasaların yerini Cumhurbaşkanlığı kararnameleri aldı. Zaman zaman gazeteciler de dil alışkanlığıyla Bakanlar Kurulu diyor ama ortada öyle bir kurul da kalmadı. Ortada sadece Cumhurbaşkanına bakanlar var. Kurul ortadan kalkınca bakanlar arasındaki bağ da koptu. İşlevleri iç içe giren bakanlar bile saray üzerinden haberleşiyor. Bunun devamında bakanın sorumluluğu altındaki kurumlarla bağını sağlayacak müsteşarlık da kalktığı için çarkları birleştiren zincirler de yok oldu. İşte böyle bir tabloda 13. Cumhurbaşkanı seçilecek. Cumhur İttifakı'nda kararları 2 kişi veriyor. Millet İttifakı'nda 6 kişi. Siyaset böyle bir dengeye oturdu.
Eğer gerçekten de işleyen kuralları ve kurumları oturmuş bir demokrasi isteniyorsa bu Cumhurbaşkanı adayını belirleme şeklinde başlayabilir. Akıllarda şöyle bir soru işareti bile var. Ya Erdoğan'ın yerine seçilecek kişi de elindeki yetkileri sever, devretmek istemezse, ya hemen onun etrafında oluşacak güce tapan ve güç kullanmayı seven halkalar değişime izin vermezse, bütün bu soru işaretlerini ortadan kaldırmanın başlıca yolu, demokrasiye olan bağlılığı tam olan bir cumhurbaşkanı adayını bu makama yakışır bir yöntemle seçmektir. Kapalı kapılar ardında karşılıklı hesaplarla belirlenecek bir adayla yeni bir heyecan nasıl yaratılabilir? Her şeyden önce değişim heyecanının toplumu da sarması gerekli. Halk kendiliğinden heyecana gelmez. Siyaset sanatının başlıca işi budur. Böyle bir süreç başlatılmazsa dünyaca tanınmış Türkolog Jean-Paul Roux'un şu tanımı bir kez daha yaşama geçer. Türk devletlerini yönetenler iki şeyi yapamadığı için çok zor durumlara düşmüştür. Gücü paylaşmak ve gücü devretmek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.